Merhabalar canlarım benim. Nasılsınız? Umarım iyisiniz. İskambil falıma hoş geldiniz. İçimden inanarak fal açıyorum. Aslan Burcu'na gelsin. Aslan Burcu <clears throat> maddi sıkıntı çekmiş. Artık para kazanmaya başlayacaksınız. Artık paranız olacak. Para çıktı. Yani çalışan, çalışmayan, yani para geliyor. Çalışmayana, çalışmayana da yardım, maddi yardım. Ama çalışana daha çok, daha çok para kazanma yani çıktı. Evet, şimdi hanımlar tarafa bakıyorum. Bakın iki tane beyefendi, iki tane ilişki geçmişte. Bakın birbirinize bakmıyorsunuz. Siz dönmüşsünüz arkaya, hani onlar sizin arkanızda. Bu bir geçmiş, size bakıyorlar. Ee, hem evli kişi hem de bekar yani. Hanımlara genel söylüyorum. Arkaya bakmıyorsunuz, yola devam. Ee, çünkü zaten Aslan Burcu e, çok güçlü bir insan. Yani kendini toparlayabilir. Yani kendine de moral verebilir. Öyle bir insan. Ee, şimdi bakın darbe, gözyaşı, darbe, gözyaşı hepsi gidiyor. Hepsi geçmişte kalıyor. Yeni ilişki, yeni tanışma ve e, hanımlar şimdi böyle de çıktı. Yani ondan bundan da konuşuyorsunuz. Yani e, çapkın da olabilirsiniz. Her erkek de çapkın olmaz ki, bayan da çapkın olur. Yani çapkınlık şöyle yapıyorsunuz. Yani çapkınlık derken hani hmm, Yani ciddi bir e, ilişki arıyorsunuz yani. O yani onunla bununla konuşursan yani bakıyorsunuz bir birinci tanıştığınız olmadı, ikinci de olmadı. Yani arayıştasınız. Böyle çıktı. Ama şu an yani göstermedi bir şey kart. Neyse devam edeyim. Ama ta başınızda şöyle göstereyim. Ta başınızda bir aşk çıktı. Ta başınızda eğer yalnızsınız. Başınızda aşk çıktı ama ayrılmış kişinin kartı çıktı. Ayrılmış ve cinseli çok seven bir kişi. Cinseli seven kişi Akrep Burcu çıktı size. Akrep Burcu'nda bir kişi. Yani evlilik şu an ben söylemeyeceğim. Yani göstermedi kart. Ama tanıştığınız kişi Akrep Burcu olacak. Ee, ve nedense anlaşacaksınız. Yıldızlarınız barışacak. Anlaş, anlaşacaksınız. Hmm. Sizde de böyle dedikodu, o dedi, bu dedi, o dedi, bu dedi. Sizin hakkınızda çok konuşuyorlar. Çok. Ee, komşu olur, arkadaş olur. Ama nedense siz e, Aslan Burcu çok böyle herkesle muhatap olmaz. Ama bazen hani yanlışlıkla muhatap olursa bakar ki bu, bu çevre, burada çevrede dedikodu yapıyorlar, iyi insanlar diye hemen çekinir. Öyle insan karakteri. Ee, gelişmeler var size de. Bak sürpriz gelişmeler var. Hem beyler, hanımlara söylüyorum hem beylere. Sürpriz gelişme, hatta evlilik yolu gösterdi kart. Evlilik, izdivaç gösterdi. Yani bu kart böyle birleşince ne oluyor? Evlilik oluyor. Yani bir evlilik çıktı size eğer yalnızsınız canım. Eğer çocuğunuz varsa çocuğunuzla da olabilir tabii ki. Size de beyler bir hep başınızda çıkıyor. Bak hem hanımlara çıktı baş... Görünüyor mu acaba? Hem hanımlara çıktı başınızda bakın şöyle. Hem de beylere çıktı ama beylere bekar çıktı. Ama bu genel kart açılım olduğu için hem beylere gelir hem hanımlara da gelir. Ama bir evlilik kartı çok güzel. En sevdiğim kart böyle evlilik. Neyse devam edeyim. Hanımlar, hanımlar.
Bir barışma denediniz. Aslan Burcu çok ım, dik kafalı, yani dik kafalı çıktı. Ama nedense siz adım atmayı düşündünüz. Olamadı. Barışma yok şu an. Barışma kartı, eğer barışmayı düşünüyorsunuz. Barışma kartı göstermedi ama kalbinizde kişi çıktı. Nedense o kişi şu an başka yolda. Yani o şu an kendi yaşadığın şehirde değil. Uzak yola gitti. Bilmiyorum, gitmiş ve yani onda haber, yani haber alıyorsunuz ondan ama onda böyle şey yok, niyeti yok barışmaya. Ama siz barışmayı çok istiyorsunuz. Çok istiyorsunuz ama kart göstermedi. E neyse, önemli sonucu. Sonucu bakacağım. Şimdi beylere de bakayım. Beylerde iki kadın çıktı. İki kadın, evli ve bekar. Şimdi kalbinizde konuştuğunuz varsa, bu çünkü kartın e, evliliği kartı gösterdiği için şöyle evlilik gösteriyor. Neden? Çünkü kalbinizde o kartı çıktı. <coughs> Kadın kadın çıktı ve evlilik gösterdi. Yani kesin ciddi bir evlilik olacak. Eğer tan tanımıyorsunuz yani zaten söylediğim gibi ilk açılımda baş, yani başınızda çıktı hemen aşk çıktı, yeni aşk. Eğer tanımıyorsunuz ve o yeni aşkla beraber evliliğe doğru gidecek yol. Ha, hanımlar bir tane bir tane pardon bir tane de evli kadın çıktı. Kalbinizde evli kadın var. Ee, unutamıyorsunuz. Yani kalbinizde çıktı. Ama onunla ilgili bir böyle geleceğiniz yok. Geleceğiniz yok yani. Belki de uzaktan şey var. Platonik aşk yaşayabiliyorsunuz. Öyle de olabilir. Hani bu da olabilir. Hoşlanma filan. Ama onunla geleceğiniz olmayacak. Sonucu bakalım.
Bakın bütün sizin kartlarınızda bu yıl hep boş şeyler, boş şeyler, hepsi boş. Ne yaptıysanız boş. Yani hepsi geride kalıyor. Güzel şeyler geliyor. Güzel yani tanışma var, taşınma var, uzak yol var. Bakın evlilik kartı yine çıktı. Evlilik kartı var. Evlilik kartı gösterdi. Yani zamanımı boşuna harcadım. Boşuna üzüldüm. Hepsi boş çıkıyor canlarım benim. Güzel aşkla çıkıyor bakın. Aşk, evlilik. Evle, düğününüz olsa beni çağırın. <laughs> Bakın zafer kartı. Yani evde böyle bir seviniyorsunuz ki evde. Evle ilgili ev birisi alacak. Alacaksınız. Ev taşınma. Bilmiyorum. Değişim. Hepsi zaferle. Zafer kartı çıktı. Güzel yani. Gelişmeleriniz çok güzel. Hastalık geçirdiniz. Ameliyat, işte tedavi geçirdiniz. Öyle çıktı. Ve neyse kötü kart göstermedi. Sağ. Ama doktora yine görüneceksiniz. Görünün. Yani yarın gideceğim, o bir gün gideceğim, ertelemeyin. Kontrole gidin. Aşkla darbe, aşk acısı daha çekmeyeceksiniz. Aşk acısı daha çekmeyeceksiniz. Hepsi geride kalıyor. Geri kart, geri geçmiş. Arkaya gidiyor hepsi. Daha aşk acısı çekmeyeceksiniz. Aşk geliyor size. Bu yıl aşk. Aşk var, aşk. İnşallah, inşallah. Kalabalık bir yerdesiniz. Kalabalık yerde hiç beklemediğim bir yerde böyle size göre yani karlı gelecek. Artık hani para çıktı, para. İlk açılımda para kazanma çıktı. Para kazanacaksınız. Ha, ne yoldan bilmiyorum. İnternetten böyle olabilir. Ee, hani çalışıyorsunuz yine söylediğim gibi e, kazancınız bol olacak. Eğer çalışmıyorsunuz yardım alacaksınız. Sevgilinizden mi? Bilmiyorum kim size, hani çevreniz size yardım edecek yani maddi olarak. Belki de kanal açacaksınız. O da olabilir. Yani YouTube kanal.
Sevinçleriniz var, tertemiz bir yolunuz var. Yani iki tane yol var. Öyle, öyle güzeller ki yani aydınlık çıktı, aydınlık yol. Yani yani illa demiyorum uzağa gideceksiniz. Bu yol karlı olacak. Bu yol, bu yolda mutlu olacaksınız. Bakın gözyaşlar gidiyor, güzel bir bak gözyaşı gidiyor. Şimdi benim tarafımda şöyle söyleyeyim. Göz, gözyaşı gidiyor ve güzel sevinçli gözyaşı geliyor. İnşallah, inşallah. Bak sonuç kartlar güzel. Bak yine para, yine para kısmet, iş çıktı, yükselme çıktı. Devlet işi güzel, onaylı, olumlu. Ee, bir de hani daha önce hani çok çok hani zaman geçti. Yani uzun zamandır konuşmadığınız bir arkadaş var. Onunla barışma çıktı. Öyle mutlu oluyorsunuz ki. Yani birbirinize böyle sarılarak mutlu olacaksınız. Ee, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on kart ilk defa çıktı böyle on kart. on kart şöyle temsil eder. Yani her şey çok güzel olacak. Ee, hem maddi, hem manevi, hem aşk. Yani güzel, yani olumlu, çok güzel, mutlu bir kart çıktı canlarım benim sonucu. Öpüyorum sizi. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, aşkla kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın. Aslan Burcu.